Doruk 18 günlükken ağlamaları başladı. Hiç durmadan ağlamaya başladı. İlk önce anlamadık ne olduğunu açıkçası.
Hayatımdaki en büyük ve ilk travmamdı gerçekten. Çünkü çocuk gözümün önünde kızardı, kabarmaya başladı. Daha sonra gözleri geri geri gitti ve böyle hani baygınlık haliydi. Çok korktum.
Her şeyi yemek istiyordu. Her yemeğin üstüne ağlıyordu. Deli gibi ağlıyordu ve ben vermeyen kötü anneydim.
Ne olacak diyor. Ver gitsin diyor. Ver gidince de ondan sonra ne oluyor? Akşam hastanede alıyorsun soluğu. Maalesef.
Anafilaks işte solunumun durmasına kadar gidiyor. Acil hastaneye gidilmesi gerekiyor. Müdahale edilmesi gerekiyor.
Ne versek dokunuyor. Ne verirsek dokunuyor. 3 besinle büyümek ne demek?
Gece mesela kaşınıyor, her yeri kan oluyor. Kendini sırmalamış çünkü çok zarar vermiş kendine. Ben onu o şekilde yataktan alıyorum, duşa sokuyorum. Vücudundaki o kandan onu arındırıyorum. Bize çığlıklar, ağlamalar.
Okula başlayamadık. Son 1,5 senedir okula gidebiliyor. Yani asosyal olarak büyüyor. Yapacak hiçbir şey yok çünkü korkuyorsunuz.
Alerji nedir? Bir öksürüktür. Alerji nedir? Bir hapşırıktır. Alerji nedir? Bir kaşıntıdır örnek veriyorum. Bunlar da benim için alerji.
Yaşam için iki temel unsur. Birisi özgürce nefes alabilmek, diğeri sağlıklı bir gelişim için dengeli beslenebilmek. İşte bizim çocuklarımız bu iki unsurda maalesef engel yaşıyorlar.
Ama bilmeyen insanlar hafife alabiliyorlardı. Çok pimpirikli anne muamelesi görüyorduk.
İşte hani haşladığınız suda daha önce başka sebze haşlandı mı? Orada elekle alacaksınız, başka bir şey koydunuz mu? İşte yani niye bu kadar detay soruyorsunuz falan. Ya dedim böyle böyle alerjimiz var. E o zaman dışarıda yemeyin.
Alerji çok bilinen bir şey değil. Yani çok böyle genel geçer bir şeymiş gibi bahsediyor böyle. Aa, alerjim var. Aa, benim de alerji. Aa, evet benim de var. Hapşırıyorum. Hani
Kim olursa olsun, akraba olabilir, yakın çevre olabilir, sokaktaki teyze olabilir. Aa işte şurada bir şey varmış, o atopik dermatiti geçiriyor. Egzamaya son, alerjiye son.
Bilinçsizliğimizin bütün sıkıntılarını Beren'imiz yaşadı.
Evet besin alerjisi dediler, evet işte atopik dermatit dediler ama bunu söyleyip işte bu çocuğa nasıl davranmalıyız, süreç nasıl ilerlemeli, o anlamda çok zorlandık.
Bildiğiniz üzere devlet hastaneleri çok çok yoğun. İşte o sırada doktorumuz bize evet gerekli bilgilendirmeleri yapıyor ama biz o sırada işte çocuğu giydir, çocukla ilgilen, doktoru dinle, bir taraftan bazı şeyleri kaçırmış olabiliyoruz.
Hasta ve hasta yakınlarının hayatlarını kolaylaştırabilmek adına Türkiye'nin köklü tıp fakültelerinden olan İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi ile bir araya gelerek Türkiye'nin her yerindeki ailelerin rahatlıkla erişebilecekleri bir eğitim platformu kurduk.
Bir kere güven verdi bize. Çünkü elimizin altında doğru bilgiye ulaşabileceğimiz bir adres var artık. Başka yerlerde bilgi havuzunda boğulmamıza hiç gerek yok.
Bir de uzman doktorlar, yani çok değerli hocalarımız anlatmış hastane ortamında.
Normalde Anadolu'nun herhangi bir köşesindeki atopik dermatitli bir çocuk için burada gidemeyeceği, işte gelemeyeceği bütün uzmanları aslında yanına getirmiş gibi oldu.
Mesela ne yedirebilirim?
Çocuğa yemek yapan kişiler için bence bu önemli bir anahtar.
Yemek tarifleri, alerjik tarifler.
Onun haricinde yakınımdaki hastaneler diye bir uygulaması var.
Bazı anneler çok zorlanıyor çünkü bulunduğum bölgede hangi doktora gitmem gerek? Hani oradan bir tık tıkla girip bakabilirler.
Merak ettiğim şeylere de baktım. Mesela deri testleri nasıl yapılıyor merak ediyordum. Alerji testleri nasıl yapılıyor.
Hesna okula başladı bu sene. 1. sınıfa gidiyor. Biz şöyle düşündük. Süreç devam ederken Hesna kendini arkadaşlarına tanısın ve arkadaşlarına bu videoları izletelim.
Umarım bu akademinin çalışmaları, projesi gerçekten insanlara ulaşır, farkındalık yaratır. Bütün alerjik annelerin dileği bence budur yani.